Okay.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber CS:GO ölüm maçı oynuyoruz arkadaşlar. Hop aldık. İlk defa CS:GO ölüm maçı videosu çekiyorum arkadaşlar. Umarım iyi bir video olur diyecektim, öldüm. Botu öldüm. Aman tanrım. AWP, direkt AWP oynayacağım arkadaşlar. Eğer ölmeye daha da, yani nasıl diyeyim, fazla ölürsem başka silahlara geçeceğim. Yani şöyle diyeyim, AWP'min de iyi olduğunu düşünüyorum. AWP'yi oynamaya daha yeni başlamışken iyi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Abi tam dönerken öldürdü. Hiç kaçma diyeyim. Ana vuramadım. Abi duran adam vuramıyorum. Hareketli adam vuruyorum ya, çok şaşırıyorum kendime. O kadar da bir arkacı. Arkacı yani. Az önce kardeşim de video çekti, hatta attı o da. Abo. Abi keşke hepiniz AWP olsanız ya. Of. FPS düştü. Vurdum yine de. Bir dakika arkadaşlar. Abi mouse çeviremedim, FPS düştü. Sen şuradasın, gördüm seni. Çıksana bir. Abi ya. Abi önüme bir anda geldi. İnşallah sesim iyi geliyordur. Çünkü oyunun sesi açık. Abi birazcık oyunun sesini kıssam mı ki? Ya da şuradan kısayım. Ses ayarları. Böyle bir iyi. Bir dakika arkadaşlar, mesaj geldi. Geldim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şurada adam var. Ana vuramadım. Abi vuramadım. Şu tabancayı alacağım.
Bu arada arkadaşlar bilgisayarım kasıyor evet ama artık CS:GO videoları gelebilir. Kastığı halde yine de çekerim. Çoğunlukla Minecraft geliyor farkındaysanız. Uf, vurdum. Onu da vurdum. Abi hadi hadi. Abi yanında vurdum, öldüm. Aha, çıkamadım. Bazen öyle bir şey oluyor ki yani ayaktayken ben nasıl diyeyim size, böyle ayaktayken adam AWP'yle vuramıyorum. İlla çöküp vuracağım yani, yapamıyorum. Bazı arkadaşlarım var. Onlar yapabiliyor. Evet evet, map değişsin. F10. Yuh yuh. Map güzelmiş gibi var ya. Ya abi vuramıyorum işte, vuramıyorum ya. Birkaç el daha böyle AWP takılacağım. Eğer ölmeye devam edersem ya yeter ya, birkaç el falan dinlemiyorum, bana ne. Yine AWP aldım ya, elim hep oraya gidiyor. Ben de AWP'den başka silaha alışamıyorum ya. Böyle tam da oyunun ortasında bok gibi kalıyorum ortada. Üf. Abi ilk başta ne güzel coştuk. Sonradan mal gibi kaldık işte, al. Al işte. Ben taramalıyı çok güzel kullanamıyorum. Bir de dürbün açmadan da vuramıyorum yani, no scope'u ayarlayamıyorum. Çok eksiklerim var yani, CS:GO'ya çok geç başladım ben. Zor, çok zor imkanlarla aldım yani, para anlamında değil. Parayı ayarladım işte falan. PayPal alacaktım. PayPal satıldığı yere gittik arkadaşlar. O zaman da annem yanımdaydı. Girdik içeri, PayPal alacağım falan filan dedim. Bir de kadın çıktı dedi ki PayPal'da kumar oynatıyorlar dedi. PayPal alamadım. Sonra arkadaşıma para yatırdım kontör olarak. Çocuk bana alacaktı işte. Steam'ime para yükleyemedi. Artık Game Sultan'a parayı koydu. Game Sultan'dan adı neydi? Bu arada iyi vurdum. Game Sultan'dan da kaç liraydı? Hatırlamıyorum. 10 liralık şeyi 12 liraydı CS:GO. 10 liralık kodu, Allah bir dakika kastı yine. 10 liralık kodu bayağı bir pahalı almıştık. Kazık yemiştik. Çok zor aldım artık. Bana ne dedim, 30 liram gitti o anda da. O koda gitti, bir tane daha mı kod aldık hatırlamıyorum ama 30 liram tamamen gitmişti. 3 dakika kaldı şimdi. Uf.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi Alper'le beraber 1v1 kapışmıştık. Alper beni almıştı. <clears throat> Belki Alper'le bir daha video gelir. Artık Batıkan'la da Awp kapışmaları gelebilir. O da yeni bir bilgisayar aldı. İnterneti AKK yüzünden indiremiyor. İnternet yenilendikten sonra indirecek. İşte beraber artık Batıkan'la 1v1 kapışmaları görebilirsiniz. Ölüm maçı, rekabetçi falan filan. Oh. <clears throat> Bu arada Euro Truck almayı düşünüyorum. Ondan da video gelebilir alırsam. Bence bu video güzel oldu. Bence en hoş, en güzel videom oldu diyebilirim. Çünkü CS:GO'yu ben hiç çekmedim. Çektim de işte 1v1 kapışması falan çektim. Of, öndekini vurayım derken arkadakini vurdum. Ne kadar ballıyım abi ben ya. Arkacı şerefsiz. Lan buraya takılıyorum yeter ya. Konuşmayınca da kendimi değişik hissediyorum. Konuşacak bir şey de bulamıyorum. Bir de aslında Survival Games'te herkesin yaptığı gibi konu belirlemem lazım. Ama başkalarının konularını kullanırsam özenti durumuna düşerim diye de artık yani konuda kullanmıyorum. Aslında konu kullanmak, konu konuşmak diyeyim. Kullanmak nedir? İşte konuşmak istiyorum ama konu bilmiyorum, konu bulamıyorum. Siz yorumlarda belirtirseniz bir konu bana. Artık oyunlarda falan filan konu işte. Bir konu üzerine konuşuruz. Abi KS atacaktın ha. O mu attı lan yoksa? Yine de vurdu şerefsiz. Hakkımı yiyor. Haram olsun sana hakkım. Ya neyse yine de iyi oynadık. 17-29 ama yani 17 adamı öldürmek bir mucize benim için. Çünkü hem video kasıyor şu an 10 FPS'e düşüyor, 20 FPS, bazen 40 FPS. O anlamda bir de çok güzel vurdum adamı. Abi sinir oldum. Ya takılıyorum var ya, uyuz oldum şuraya. Bu arada uyuz oldum sözünü kime söylediğini bilirsiniz. O YouTuber'ı çok seviyorum, adını vermeyeceğim. Çok seviyorum yani, deli gibi hayranıyım.
Abi senin ne işin var orada? İn aşağı, erkek gibi kapış benimle ya. Belki de kızsın da ona laf yok. Ama erkek sen gel erkek gibi kapışacak. Kızsan da gel kız. Pardon, olmadı o. O söz olmadı. <laughs> Kızsan da gel kız gibi kapışacak diyecektim de o da olmayacak. Kızsan da gel erkek gibi kapışacak. Neyse. Bu videoda böyle geçti. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ama bu arada Chroma 2 düştü. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de yorum atın arkadaşlar. Konu olarak yorum atacaktınız. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.